Hobi Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere oranda yavrularımdaki son durumu göstereceğim. Yumurtadan çıkmaya başladı. Yavrularımız yüzmeye başladılar. Bugün bir yemlemelerini yaptım. Biraz artemia verdim. Biraz da artemia zenginleştirici verdim. Videoda bunların detaylarından da bahsedeceğim. Arkadaşlar oranda balıklarını besliyorsanız, oranda balıklarına merakınız varsa lütfen yorumlarla bana da katkıda bulunabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlar videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın. Katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizin aboneliğiniz, sizin bana vermiş olduğunuz destekler dediğim gibi beni daha çok video çekmeye motive ediyor. Beni daha iyi videolar çekmeye hazırlıyor. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bunu hatırlattıktan sonra hadi videoya geçelim. Videonun detaylarında konuyu anlatalım. Evet arkadaşlar, damızlık orandalarım burada. Biliyorsunuz ki 7 Mart'ta ben bunların sağımını gerçekleştirmiştim arkadaşlar. Yumurtalarım çıkmaya başladı. <clears throat> Aslında yumurtalar tam anlamıyla dün çıktılar arkadaşlar. Tekrardan dişi ve erkek birbirine yani böyle çok yakın kovalamacalar başladı. Tekrar yakında da bir sağım videosu gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar birbirlerine yaklaştılar. Eğer kavga etmiyorlarsa bu konuda bilgim yok. Yorumlarda bunları da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli bu şekilde dönüyorlar. Yani eğer bu bir kavga değilse, farklı bir durum değilse, yani diğer balıklarda olduğu gibi yer kavgası ya da baskınlık kavgası değilse sanırım tekrardan yumurta dökmeye, çiftleşmeye hazırlanıyorlar arkadaşlar. Bu sefer yakalayabilirsem sağım videosunu da sizlerle paylaşmayı düşünüyordum. Sağım videosu da istemişti arkadaşlar. Damızlıklarım bu şekilde, keyifleri yerinde. Videoyu bu aşamadan itibaren takip etmeye başlayan arkadaşlar için ben bilgiyi vereyim. Arkadaşlar damızlıklarımı koyduğumda ben bu şekilde paspasları da koymuştum. Ki içerisine yumurtalar toplansın diye. Bunu aslında yani bu paspasın çok fazla faydasını gördüm diyebilirim. Şimdi size çıkan yumurtaları, yavruları göstereceğim. Bunlar yumurta dökmeye başladıklarında arkadaşlar paspasın içerisine yapışan yavruları göstereceğim size. Kovadakiler henüz daha çıkmadı. Onlarda yani bir bozulma da yok. Sanırsam ki soğuk geliyor. Soğuk geldiği için çıkmadı. O yüzden onları birazcık daha sıcak yere aldım. Onlardan da bahsedeceğim. Fakat eğer oranda balıklarını üretmeyi düşünüyorsanız, Japon balıklarını üretmeyi düşünüyorsanız mutlaka bu paspası kullanın. Paspasın faydalarını şimdi sizlere şu şekilde göstereceğim. Arkadaşlar ben bu şurada görmüş olduğunuz yavrulara hiçbir şey yapmadım. Bunlar sadece paspasın içerisinden çıkan yavrular arkadaşlar. Paspası aldım, bunun içerisine koydum. Bir sefer erkeğimi sağdım.
Bir hayli de mantarlaşan oldu aslında içerisinde. Ama yani görüyorsunuz ki her yer yavru arkadaşlar. Yaklaşık yani bir 200-250 kadar yavru olduğunu düşünüyorum ben burada. Oranda yavrularım bunun içerisinde kendi kendine çıktı. Bunlar kurtarabildiklerim. Akvaryumda söylemiştim, cama yapışanlar vardı. O cama yapışanları kurtaramamıştım. Yani artık onları bırakmıştım. Eğer paspası koymamış olsaydım arkadaşlar bu yavruların hiçbirini alamamış olacaktım. Bu yavruların hiçbiri şu an olmamış olacaktı. Cama yapışık bir vaziyette onları balıklar yemiş olacaktı arkadaşlar. Yok olmuş olacaklardı. Yani bana paspasın faydası yaklaşık bir 200-250 yavru olmuş oldu. Şu an suyun yüzeyine doğru da var bir sürü. Yerde de varlar arkadaşlar. Ben dün Ankara'daydım. Videoda paylaşmıştım. Takip eden arkadaşlar bilecektir. Ankara'da olduğumdan dolayı eşim yavruların yani yumurtaların birçoğunun çıktığını söyledi bana. Ama ben ona herhangi bir yemleme yapmamasını söyledim. İlk gün mutlaka bir keseleri vardır diye herhangi bir yemleme yapmamasını söyledim. İlk gün herhangi bir yemleme yapmadık arkadaşlar. Ben bugün geldiğimde artemia verdim arkadaşlar balıklarıma. Şu köşede biraz artemia var ama görebilecek miyiz diye bakıyorum. Sanırım görünmüyor. Arkadaşlar yaptığımı söyleyeyim. Artemia verdim. Oranda besleyen arkadaşlarım artemia yiyebileceklerini söylemişlerdi ilk çıktıkları günde. O yüzden artemia verdim. Biraz da elimde artemia zenginleştirici vardı arkadaşlar. Biraz da artemia zenginleştirici verdim ben bunlara. Bu şekilde bir yemlemelerini yaptım. Evet, şurada sanki artemialar görünebilecek gibi. Evet arkadaşlar, ufak ufak artemialar oynuyor. Biraz dikkatli olabilirsek sanırım görebileceğiz. Telefonla çektiğim için çok da net çekemiyor olabilirim. Arkadaşlar yavruların durumu bu. Şurada da bir yavrum var. Biraz yakından çekebilirsem karnında hafif bir kırmızılık var. Onu gösterecektim. Umarım yemlerini yerler. Umarım büyürler arkadaşlar sağlıkla. Gelişmelerini de buradan takip edeceğiz. Dediğim gibi benim hiçbir tecrübem yok. Bu benim ilk tecrübem. Bu şekilde yavrularımızı elde ettik. Arkadaşlar kova şurada aşağıda burada duruyordu. Ben bunu yukarıya aldım. Burası birazcık daha sıcak diye. Çünkü bunlar hala çıkmadılar. İçerisinde siyahlayanlar var ama hala çıkmadılar arkadaşlar. Sanırım bu su soğuktu. 16-17 dereceydi. O sebeple sanırım halen de şöyle göstermeye çalışayım. Yumurtaların durumu bu. Beyazlamadılar da sarı yumurtalar fakat çıkmadılar arkadaşlar. Umarım ki bunlar da çıkacaklardır. Artemiyalar da bu şekilde toplamışlar. Onları da göstereyim size.
Yani arkadaşlar elinizde her daim artemia'nın bulunması güzel bir şey. Yani bu ben sabahtan bunun içerisinden birazcık balıklara verdim. Çok fazla ufak yavrum da yok. Birazını verdim arkadaşlar yavrulara. Kalanları burada görüyorsunuz ki kıpır kıpır artemialar da burada. Bunu ben yarın da verebilirim arkadaşlar. Yarına kadar herhangi bir şey olmaz. Fakat yarından sonra ölmeye başlayacaklardır artemialar. Tekrardan yavrulara dönecek olursak yavrularımızdaki durum bu. Dediğim gibi ben artemia zenginleştirici toz var arkadaşlar. O tozu suyla karıştırarak birazcık balıklarıma verdim. Daha sonra birazcık da artemia verdim arkadaşlar. Bakalım, umarım ki yiyeceklerdir. Umarım ki bunlar da büyüyüp boylanacaklardır arkadaşlar. Bir hayli var. Bunların yerlerinde sanki genişletsem daha iyi olacak diye düşünüyorum. Onun da bir videosunu çekeriz arkadaşlar. Bunların yerlerinde genişletiriz. Elimde boş akvaryumlar var. Onlara sularını alırız. Ve bunların da yerlerini genişletiriz. Damızlıklarıma dönecek olursam damızlıklarım da bu şekilde. Biraz önce gösterdiğim gibi zaman zaman birbirlerine temasları oluyor. Dönüyorlar. Bunun ne olduğunu bulamadım. Çözemedim daha doğrusu. Bir tecrübem olmadığı için. Kurlaştıklarını düşündüm aslında. Eğer öyle değilse de tecrübesi olan arkadaşlar, bilen arkadaşlar bana belirtirlerse çok çok sevinirim yani bu hareketin ne olduğunu. Bir de bunları ayırmayı düşünüyorum. Aslında ayırmam gerektiğini söylediler. Erkekle dişinin ayrı ayrı akvaryumlarda olması gerektiğini, farklı farklı yerlerde olması gerektiğini söylediler. Sadece yumurta dökme zamanlarında ya da yumurta dökmeyi düşündüğüm yumurta topladıkları zamanlarda birleştirmem gerektiğini söylediler. Daha iyi kondisyona sahip oluyorlarmış. Onu da değerlendireceğim. Onu da belki bunları da ayırabilirim arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, oranda balıklarına ilgi duyan arkadaşlarınız varsa kanalımı tavsiye edebilirsiniz. Videolarımı Facebook'ta, çeşitli platformlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar çok arkadaşımıza ulaşırsak o kadar iyi olacağını düşünüyorum. O kadar daha faydalı olabileceğimizi düşünüyorum. Hobiyi o kadar daha iyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Ben buradan hepinize sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.